Merhabalar, bugün farklı güzel bir konuyla karşınızdayım. Doktor Elif Petek Dereli'nin muayenehanesindeyiz. Günlerden pazar ama Elif Hanım pazar günleri de çalışıyor. Çalışmasının sebebi bizleri sigara, alkol, madde ve kilo bağımlılığı gibi vazgeçmekten zorlandığımız konularda vazgeçmemiz için yardımcı olmaya çalışıyor. Biraz da kendisinden dinleyelim neler yapıyorlar.
Evet. Ben en büyük ölçüde gerçekten bağımlılıkla ilgili çalışıyorum. Çünkü bağımlılık sürecinin tüm sistemi çok ciddi şekilde etkileyen, ruhsal ve zihinsel olarak bizi gerçekten aşağı çeken, kolay kurtulunabilen bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çok ciddi destek sağlayabiliyorum. Ne yapıyoruz? Biorezonans cihazlarım var. Aynı zamanda akupunkturistim. Gene iğnelerimizle, minicik minicik iğnelerle iştah denetleyici, stres giderici, regüle edici çok güzel uygulamalar yapabiliyoruz. Gene artı olarak iletişim çok önemli bağımlılıkta.
Evet.
Çünkü hastalıkların hepsinde aslında iletişim çok önemli. Burada da neyi sağlamak gerekiyor? Kişinin kendine olan güvenini ve gücünü hissetmesini sağlamak. Bu konuda da gene çok güzel destekler oluşturabiliyoruz. Takiplerimiz oluyor. Videolar, linkler geliyor destek amaçlı. Ve süreci çok güzel götürebiliyoruz birlikte. Yeter ki kişi kararlı olarak gelsin, özgür iradesiyle burada olsun.
Değil mi? İstesin.
Evet.
Ben de yıllarca sigara içen birisi olarak, bağımlı olarak gelmiş ve Elif Hanım'la tanışmıştım. Önce uzun bir araştırma yapmıştım. Nasıl yapabilirim diye. Sonra Elif Hanım'ı tercih ettim. Geldim ve iyi ki de tercih etmişim. Ardından birçok tanıdığım, sevdiğim de bırakmak isteyenler geldi. Tedavi oldular. Gerçekten çok olumlu, güzel sonuçlar aldık. Bu dünyayı daha güzel yaşamamız için alkol, sigara özellikle madde bağımlılığı benim için özellikle kıstas çünkü. Bıraktığımızda çok daha mutlu ve sağlıklı yaşayacağız ve güçlü bir iletişim için ben kesinlikle Elif Hanım'a sonuna kadar güveniyorum. Her zaman arayabilirsiniz. Bilgilerini aşağıya bırakıyor olacağım. Görüşmek üzere.
Şimdi bir YouTuber'lık yapacağım. Şöyle.
İzmir Alsancak'taki Doktor Elif Petek Dereli'nin muayenehanesindeyim bugün. Burada Elif Hanım alkol, sigara, madde ve gıda bağımlılığı ile alakalı olarak hizmet veriyor. Bırakmak isteyen, hayatına temiz, sağlıklı bir sayfa açmak isteyenler buraya geliyor ve çok kısa bir sürede acısız, zorlanmadan, rahat bir şekilde bu bağımlılıklarından Kurtuluyorlar. Özellikle sigara ve alkol için çok fazlasıyla tercih ediliyor. Onun haricinde madde bağımlılığı ve gıda, yani kilo almakla alakalı durumlarla ya da gıda bağımlılığıyla alakalı, atıyorum çikolata ve benzeri, bunlarla da etkili oluyor. Böyle güzel, ferah, harika bir muayenehanede gerçekten kendini işine adamış bir hanımefendi Elif Hanım. Gelip gönül rahatlığıyla varsa böyle alkol, sigara ve benzeri bırakma isteğiniz, kesinlikle destek alabilirsiniz. Faydasını göreceksinizdir.